Selamünaleyküm dostlar, ben Ali Aktaş. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Babamla hayvandan geldik. Gece yaylımından. Çayımızı yaptık. Şimdi biraz da közde bir şeyler pişireceğiz. Şöyle aile beraber. Çayımız burada. Karnımızı doyurup yatacağız. Sabah erkenden koyunlarımızı dışarı çıkartacağız. Yayılıma devam edeceğiz. Zeynep burada. Doğumuna çok az kaldı. İçeri mi gireceğiz? Hava güzel ama babam üşüdü galiba. İçeride yiyem yemeğimizi diyor. Burada insanın ömrü uzar. Hala bizim meramızda çok şükür yağmurlar var. Otlar çok büyük. Hala yeşil otumuz fazlasıyla mevcut. Onun için hayvanı doyurmakta hiç sıkıntı çekmiyoruz. Bazı arkadaşlar meralarında ot kalmadığını söylüyor. Ama çok şükür bizim meramız mükemmel şekilde otlu. Biz burada hayvanı 3 saat düzgün yaydığımız zaman hayvanlarımız taş gibi. Mum ışığında değil, gaz lambası ışığında babamla beraber yemeğimizi yedik. Romantik bir yemek olmasa da kışla da mükemmel bir yemekti. Uyku bastı, yorgunluk basıyor. Yorulduk. Sabah çekimlerini devam edeceğim dostlar. Görüşürüz. Güne bu şekilde başladık dostlar biz. İyi seyirler size.
Boşa kesinlikle havlamaz. Ünlesem daha çok gelir sana, bir şey yapmaz, korkma. Hey! Hey! Gazel! Barut! Gazel! Barut! Ya! Gördüğünüz gibi ormanın içinde bir insan varmış. Hiç affı yok. Gel sen bana doğru gel. Bana doğru gelirsen bir şey yapmaz. Ben seslendikçe daha çok saldır sana şimdi bak. Benim sesimi duydukça daha çok geliyor sana. Ben geliyorum sana doğru do. Gel bana doğru gel. Gel dayım gel. Beni gördü mü dur şimdi o. Barut. Aleykümselam. Barut. Yürü koyuna. Hadi koyuna. Gel dayım gel.
Geçen kuzular kalmış. Ya da buna değdim de götürdü.
Nerede?
Ya vardı dibinde.
He.
Büzülüyormuşlar ya yağmurda.
He, geçen o gün çok yağmış ya.
He. Islanmış. Vallahi görmeyeydim gidecek. Hayvanı ben galiba Esköy'de buldum Yusuf'u. Şuradan geldim şuradan. Geçtim de orada gördüm ya. Büzülüyorlar.
He.
Hele Yusuf da Davudoruk'taymış hemen. Böyle böyle dedim hemen gitti hayvanı. Göttü gitti. İki tane girdi gel.
Ya iki tane ikiz kuzular kalmış bizim. Kara göz koyunun kuzuları kalmış da.
Ya. Bir yerde işte mezarlık gördüm de. Ama arkası mı daha?
He, İnşallah vardır ya.
Vallahi bilmiyorum.
Ama yorulmuşum bayağı ya.
He?
Ben de diyorum köpek bir şeye dikildi diyorum, ağaçların içine doğru gidiyor. Niye gidiyor? Ben de bu tarafa çıktım hemen.
He.
Meğerse sana varıyorlarmış.
Artık açılmış.
Şşş, Barut.
Sen ağlayalım. Çevir yandı kimliğe bak.
Şey yapmaz sana doğru.
Ama diyor öyle derelere gideceksin aklım ermez.
Ya sıkıntı yok. Koyun yolu biliyor.
Tamam.
Sana doğru gelirse şey yapma, vurma ha. Şşt, hayt.
Geliyor bak koy.
Yok yok. Şey yapmaz, şey yapmaz. Sen şimdi koyuna doğru gidiyorsun ya, ondan yapıyor onu. Sen koyuna doğru gidince şimdi o huylanıyor.
Evet gördüm de şurada.
Dur bakalım, dur. Kımıldama abi, dur. Gel. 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 Ben tutuyorum de sen acık git. Yoksa bu senin peşin kovacak dayı. Gel Barut.
Ya öyle olmayınca tabii köpek olacak böyle bir köpeğin.
Ya köpek bunu yapmadı mıydı burada, anlamı yok onun.
Öyle.
<laughs> Ay, öbürü gelmeden iyi şey yaptın, bu da geldi bak sese. Zeynep da geldi.
Ben çok köpeklerin içinde açtım.
Kışladaydı.
Başka dağlara da gidiyorum, bu sene işe gidiyorum, gidemedim kahvede.
He.
Ya büyük koca dağlara gidiyorum.
İşte böyle dostlar. Sürü köpeği böyle bir şey. Biraz daha şey yapsa dalı ısıracak. Zeyna'nın gebeliğinden bahsediyorduk. Zeyna'nın durumu. Zeyna'daki son durum bu dostlar. Karnı iyice düştü artık, memeler de büyüdü. Kışla da yatıyordu sabahleyin. Zeyna koyunla beraber bugün çıkmadı. Dedim herhalde biraz sancıları da vardır onun. Ona artık istisna gösteriyoruz. Yoksa zaten koyundan geri kalmaz o. Hey! Koyundan zaten geri kalmaz. Artık o el bebek gül bebek bizim için. Tripodum da kırıldı. Elimle çekimler yapıyorum. Çok fazla sarsıntı oluyor. Yürürken mecbur koyunu takip etmek için de yürüyorum. Kusura bakmayın dostlar. Bu aralar biraz tripod alana kadar sabit çekimler yapmaya çalışacağım. Koyunun arkasında gezmezken, bir yerde sabit dikilirken falan. Gazeli de zayıflatma dönemindeyim. Kızanını boş geçirdi biliyorsunuz dostlar. Onu da zayıflatacağım.
Bayağı bir zayıflatacağız onu. Kızanını yeniden tempolu bir bakımla kızana hazırlayacağız. Rahim yağlanmasından şüpheleniyoruz. Biraz araştırdım, biraz sordum veterinerlere falan. %70, %80 rahim yağlanması diyorlar. Bakım çok fazla olduğu için. Biz de çok iri yaparsak, çok iyi bakarsak çok iyi olur diyorduk. Mümkün olduğu kadar zayıflasın dediler. Artık onu da her zaman ne veriyorsak onun 3'te 1'i kadar veriyoruz. Bayağı zayıfladı. Biraz daha zayıflarsa ondan sonra kızan için yeniden çok hafif bir tempo verince kızan olur dediler. Bakımda. Onun arkasından yine biraz zayıflatacağız yani onu. Ondan sonra kızanını aldım, yeniden hafif hafif kilo aldıracağız. Çok fazla değil. Nasipse ondan da inik almak nasip olur inşallah. Hayvanları yatağa getirdik. Ağla kapattım. Öğlen sıcağı bastı artık. Hayvan dinlenecek dostlar. Ben de biraz istirahat edeceğim. Babam köye indi. Öğlenleyin gelecek. Köyden gelmesi gereken malzemelerimiz var. Onları getirecek traktörle. Bugünlük bizden bu kadar. Allah'a emanet olun dostlar. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.